Rekabetçi kur politikası. Hazine ve Maliye Bakanlığımız döneminde ortaya koyduğumuz ekonomik yaklaşımın temel hedefinin cari dengeyi sağlamak olduğunu ifade ettik. Bize göre cari açığın temel nedeni TL'nin aşırı değerli olmasıdır. Yüksek reel faiz politikasının sonucu olarak uzun yıllar boyunca yabancı sermayenin hiçbir sınırlama olmadan ülkemize serbestçe akması, TL'nin aşırı değer kazanmasına, yerli üreticimizin ve ihracatçımızın uluslararası pazarlarda rekabet gücünü kaybetmesine, ithalat talebimizin artmasına neden oldu. Türk lirası ne zaman değer kaybetmeye başlasa paniğe kapıldık, faiz artırarak kısa vadeli dış finansmanı ülkemize yeniden davet ettik. Bir türlü TL'nin gerçek değerini bulmasına ve dış ticarette sürdürülebilir bir denge oluşmasına müsaade etmedik. Yüksek reel faizi esas alan ekonomi politikalarına son verilmesi halinde dış borçla finanse edilen geçici ve borca dayalı refah artışının sona ermesinden çekindik. Cari dengeyi sağlamak için yüksek reel faiz ve sıcak paraya dayalı ekonomik modeli terk etmek, döviz kurlarında yeni bir denge oluşmasına imkan tanımak gerekir. Döviz kurlarının denge noktası nedir diye sorulabilir. Gerçi bilinen bir şeydir ama basit bir tarif vermek gerekirse ekonomimiz potansiyel seviyesinde, yani yaklaşık %5 civarında büyürken cari açık vermiyorsak döviz kurumuz denge noktasına gelmiş demektir. Rekabetçi kur politikasının özü şudur. Döviz kurları reel olarak yükseldiğinde ihracatçı firmalarımızın oluşturduğu yerli katma değer döviz kurları kadar artmaz ve bu nedenle toplam üretim maliyetimiz döviz cinsinden düşer. Benzer şekilde döviz kurları yükseldiğinde yerli üretici ithalatçıyla daha rahat rekabete girer, böylece ithal mal kullanımı hemen olmasa da içeride gereken yatırım ve kapasite artışı sağlandığında orta vadede azalır. Ayrıca yüksek döviz kuru tüketimde gereksiz ithalatı azaltmak yönüyle de cari dengeye katkı sağlar. Bazı ekonomistler yıllardır ısrarla diyor ki rekabetçi kur politikasıyla cari açık kapanmaz, çünkü Türkiye'nin ihraç ettiği her 100 dolarlık malın 70 dolarlık kısmı ithal ara mal, o yüzden döviz kurlarının artmasıyla maliyetler de hızla artıyor. Oysa burada sıklıkla dile getirilen %70 ithal girdi oranı bir şehir efsanesidir. Veri analizine dayanmaz. Bir iktisatçı gözüyle bakıldığında mantıklı da değildir. Bu oran Türk ekonomisine dair olumsuz algıyı beslemek için uydurulmuştur ve gerçek ithal girdi oranı OECD verilerine göre 2016 yılı itibariyle %16,4 olarak gerçekleşmiştir.
Merkez Bankası araştırmacılarımız imalat sanayi ihracatçı firmaları için bu oranın %28,5 olduğunu hesaplamış. Görev süremiz boyunca biz de ekonomi yorumcularına bu %70 oranının yanlış olduğunu, bunu televizyonlarda tekrar ederek vatandaşlarımızı yanılttıklarını ifade etmemize rağmen bu söylem maalesef ısrarla ve belki de kasten sürdürülüyor. Şunu da not edelim, ihracatın içindeki ithal girdi oranı %70 olsaydı dahi %30'luk yerli katma değerin maliyeti döviz kurları kadar artmadığı müddetçe ihracatta bir rekabet avantajı oluşurdu. Burada bir parantez açalım. Eğer ihracat malları ve hizmetleri içerisinde döviz girdisi yüksek olanlar varsa bunun sebebi uzun yıllar uygulanan yüksek faiz değerli TL politikası nedeniyle ham maddeleri ve ara malları ithal etmenin üretmekten daha az maliyetli hale gelmesindendir. Sanayicimiz bunu her fırsatta dile getiriyor. Biz geçici yaza aldandık. Üretim yerine montaja döndük. Yüksek faizle zaten yatırım maliyetlerini arttırıyorsunuz. Bir de değerli TL nedeniyle yurt dışından ham madde ve teknolojik ara malları getirmek daha avantajlı hale gelince katma değerli üretimde potansiyelimiz sekteye uğruyor. Şimdi tekrar dönelim rekabetçi kurla cari denge arasındaki ilişkiye. Merkez Bankamızda yapılan 1994-2012 yıllarını kapsayan bir araştırmaya göre, ticaret ortaklarımıza göre reel efektif döviz kurumuzun %1 düşmesi, ihracatçımızın ithalatımızı karşılama oranını 0,94 ila 1,45 arasında arttırıyor. Yani rekabetçi kur cari dengeyi destekliyor. Buna ilave olarak bilimsel çalışmalar Türkiye'de 1 puanlık reel kur artışının ihracatı ortalama 0,6 puan artırdığını, ithalatı ise ortalama 0,9 puan kadar azalttığını göstermektedir. Özetle eldeki veriler ve bilimsel bulgular rekabetçi kur düzeyinin cari dengeye katkı sağlamadığı yönündeki iddiaların doğru olmadığını net bir şekilde ortaya koyuyor. Muhalif ekonomistlerin bir başka itirazı da şu. Veriler, kurlar yükseldiğinde ihracatçıların malını daha ucuza sattığını gösteriyor. Demek ki rekabetçi kur politikası işe yaramıyor. Bu itirazı dile getirenlerin konunun iktisadi yönünü iyi kavrayamadığı anlaşılıyor. Eğer döviz kurları yükseldiğinde ihracatçımız malını döviz cinsinden daha ucuza satabiliyorsa, bu yerli üretimin ihracat pazarlarında rekabet gücünün arttığına işaret eder. Çünkü rekabetçi kur politikasının özünde ihracatçının döviz cinsinden üretim maliyetlerini düşürerek müşterilerine döviz cinsinden daha ucuza mal satması ve böylece ihracat pazarlarındaki payını arttırması vardır.
Yukarıda bahsettiğimiz bilimsel bulgular, rekabetçi kurla sağlanan maliyet avantajının ihracatçıların müşterilerine sağladığı fiyat indirimini aştığını, neticede kurlar yükseldikçe toplam ihracat gelirlerimizin yükseldiğini net olarak ortaya koyuyor. Kur politikası ile ilgili olarak şunu da ifade edelim. Döviz kurlarının rekabetçi seviyeye hızlı bir şekilde gelmesi, ardından bir denge oluşturulması hayati önemdedir. Kurlardaki yükselişin uzun süre devam etmesi ve oynaklığın fazla olması, ihracatçımızın bütçe ve fiyatlama yapmasını zorlaştırır, vatandaşımızın alım gücünde devamlı bir aşınma oluşturarak uygulanan ekonomik programa yönelik toplumsal desteği azaltır. Bir başka yönden bakarsak, kurlardaki dengelenme sağlandıktan sonra reel efektif kurun hemen eski seviyelerine yükselmesine müsaade edilmemelidir. Reel döviz kurlarının cari dengeyi koruyacak bir bant aralığında dengelenmesi sağlanmalıdır. TL'deki değerlenme orta vadede ekonomik dönüşümün tamamlanması, üretimde verimlilik artışının sağlanmasıyla doğal olarak gerçekleşecektir. O noktaya geldiğimizde TL'de göreceğimiz değer artışı ülkemizin üretim gücünü yansıtan gerçek bir artış olacaktır. Sonuçta reel efektif döviz kuru için baz seviye 100 ise eğer, bunun 150'ye çıkması paranızı aşırı değerli yaparken ithalatınızı ve cari açığınızı yönetilemez seviyeye getirir. 50 olması ise paranızı aşırı değersizleştirirken ihracatınıza belki faydası olur ama alım gücü ciddi düşer. Onun için reel efektif döviz kurunun çok hassas bir denge seviyede olması gerekir. Dönemimizde hem cari fazla verip hem de alım gücünü düşürmeden bunu çok dikkatli bir şekilde yönetmeyi başardık. Son olarak dış finansmana dayalı eski ekonomik yaklaşımı savunanlar diyorlar ki, dış finansmana dayalı eski modelle ihracata dayalı sizin yaklaşımınız arasında ne fark var? Her ikisi de bizi dışarıya bağımlı hale getirmiyor mu? Hayır, ikisi aynı değil. Türkiye dış finansmanı temelde birkaç merkez ülkeden alıyor. Buralardan para akışı kesildiğinde sıkıntı yaşıyoruz. Parayı Türkiye'den alıp başka bir ülkeye taşımanın karşı taraf için bir maliyeti yok. Devletlerin finans kuruluşlarının arkasına saklanarak bu işi yürütmesi mümkün. Ancak dış ticaret böyle değil. Ticaret Bakanlığı verilerine göre 2021 yılı sonu itibariyle 226 farklı ülkeyle ticaret yapıyoruz. Bir ülkenin dış ticaretimize tek başına büyük bir darbe vurması mümkün değil. Ayrıca ticaret ortaklarımızdan biri bize ihracat sınırlaması getirirse biz de o ülkeye aynı ölçüde karşılık verebiliyoruz. Özetle karşılıklı bağımlılıklar ve riskin dağıtılmış olması nedeniyle dış ticarette güvenlik kaynaklı riskler dış finansmana göre çok daha sınırlıdır.